Birbirini anlamayanların üzüm kavgası. Adamın biri dört kişiye bir miktar para verdi ve bu para ile neye ihtiyacınız varsa alın, paylaşın dedi. Parayı alan adamlardan biri Acem'di. Bu parayla engür alalım dedi. Diğeri Arap'tı. Hayır, bu parayla inep alacağız dedi. Türk olan üçüncü adam müdahale etti. Onu bunu bilmem, parayla üzüm alacağız dedi. Dördüncü adam bir Rum'du. Bırakın bu lafları, bu parayla istafil alalım dedi. Derken dört kişi birbiriyle çekişip dövüşmeye başladılar. Kıyasıya vuruşuyorlardı. Halbuki hepsi de aynı şeyi istiyordu. Bilgisizliklerinden birbirlerini dövüyorlardı. Orada dil bilen akıllı bir insan olsaydı onlara şöyle derdi: Bu parayla hepinizin istediğini alırım. Paranızla dördünüz de muradınıza erersiniz. Sizin sözleriniz ayrılık ve savaş sebebi olur. Benim sözüm ise sizi uzlaştırır, birleştirir. Bütün dilleri bilen bir Süleyman gelmedikçe ikili ortadan kalkmaz. İkilik ortadan kalkmaz. Her vaktin bir Süleyman'ı vardır. Gönülleri birleştirir, berraklaştırır, kalplerde hiçbir toz ve pas bırakmaz. Gönülleri anne gönlü gibi şefkatle doldurur. Peygamber Efendimizin "Müslümanlar tek bir can gibidir" sözünü gerçekleştirir. Dinin bütün Müslümanın gözleri devamlı vaktin Süleyman'ını arar.